Merhaba, ben Melisa. Sizlere bugün bir öğretmen adayı olarak değil de bir insan olarak hepimizin çok iyi bildiği bir terimi sorarak başlamak istiyorum. Sizce ahlak nedir? Sosyal medyada gördüğümüz bir terim mi yoksa gerçekten var olduğuna inandığımız bir kavram mı? Huy, tutum ve davranışlarımızın tamamı olan ahlak bireysel ve toplumsal olarak iki şekilde ele alınıyor. Toplumsal yaşamın gereği olarak ve yaşadığımız coğrafyalar gereğince toplumdan topluma farklılık gösterebiliyor. Ne kadar değişiklik gösterse de her toplumda adil ve duyarlı olunması gereken nitelikli ahlaksızlık olarak adlandırabileceğimiz bir konumuz var. Kadına şiddet ve kadın cinayetleri. Yaşanan her kadın cinayetinin ahlaksız bir kahramanı var. Ya açıkçası benim düşüncem, sustuğumuz, sessiz kaldığımız her kadın cinayeti için, her kadın şiddeti için biz de ahlaksız.
Bu güzeller güzeli kadını görüyorsunuz.
Ve Türkiye'nin değişmeyen
O artık maalesef nefes almıyor,
23 yaşındaki
gündemi kadına şiddet.
konuşamıyor.
üniversite öğrencisi
Melike
Türkiye'de
Çukur'daki
19 yaşında
kadınlar
Ankara'da bir
imam nikahı kıyıldı.
ölüyor. Üstelik öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlarca, yüzlerce.
plazanın 20. katından şüpheli bir şekilde aşağı düşüp hayatını
Oysa farkında mısınız? Bir kadını ortadan ikiye bölerseniz yarısı annedir, yarısı çocuk. Ve bir kadını katlederseniz hem bir anne hem bir çocuğu katlediyorsunuz. Yani sizi adam edebilecek her şey.
Öldürülüyoruz. Her köşe başında, evimizde, iş yerimizde. Biz artık çok yorulduk öldürülmekten. Bırakın bu ahlaksızlığı ki çoğalsın başarı hikayelerimiz. Ben Münevver Karabulut. 3 Mart 2009, henüz 18 yaşındaydım. Sevgilim Cem Garipoğlu tarafından 29 yerimden bıçaklanarak bir testere yardımıyla bilgisayar kutusuna sıkıştırılıp ardından çöp konteynerine atıldım. Ölmek istemiyordum ama öldürüldüm. Ben Sinem Yurdanur. Uludağ Üniversitesi Elektrik Bölümü 2. sınıf öğrencisiydim. Emrah Kaya'nın ilgisine cevap vermediğim için boğularak bir battaniyeye sarılıp ardından bir uçurum kenarına bırakıldım. 3 yıl boyunca cesedim bulunmadı ve ölü bedenim annemin dokunmasını bekledi. Öldürülmek istemiyordum ama öldürüldüm. Filiz Karadut. Eniştem Umut Çakırer tarafından 17 yaşında nitelikli cinsel taciz yapılarak katledildim. Cesedim hayvanlar tarafından parçalandı. Cinayetim ablam tarafından örtbas edildi. Ölmek istemiyordum ama öldürüldüm. Ben Emine Bulut. Ben Şule Çet. Ben Özgecan Aslan. Ne bir salgına kurban gittik, ne bir kazaya, ne bir savaşa. O yüzden bu ahlaksızlığa bir dur deyin.